Ev sahibiyle 8 yıllık kiracısını karşı karşıya getiren kiraya yapılan zam oldu. Artış oranına sinirlenen kiracı yıllardır oturduğu daireyi ateşe verdi. Ev içindeki eşyalarla birlikte alevlere teslim oldu.
İtfaiye ekipleri, sağlık ekipleri hepsi müdahale etmiş durumda.
Ev sahibiyle tartışmış, kiraya zam yapmış. Evet. Zam yaptığı için de adam evi yakıp öyle gitmiş.
Saniyeler içerisinde duman kokusu yukarı çıkıyor, kapılar sıkışmaya başlıyor.
Ev sahibiyle kiracı arasında başlayan zam tartışması yangınla bitti. Kiracı ev sahibine kızdı. Zammı yüksek bulunca yıllardır oturduğu evi ateşe verdi.
Eşinin annesi bize ulaşıyor, evi yakacağını söylüyor. Biz o sırada zaten yanmış olarak görüyoruz.
İşte o kiracı tam 8 senedir Sultangazi'deki bu dairede oturuyordu. En son ödediği kira 1000 liraydı. Ancak ev sahibi tefe tüfeğe göre kira artışı yapmak istedi. İddiaya göre o kiracı bu artışı kabul etmedi ve ardından dün gece saatlerinde gelip işte burayı, oturduğu evi ateşe verdi. Kundakçı kiracı iddiaya göre evi yakmadan önce eşini aradı. Kadın korkudan çocuklarını yanına alıp evden çıktı. Çok geçmeden de daire içindeki eşyalarla birlikte alevlere teslim oldu.
O gece burada 10 kişinin üzerinde aile vardı.
O esnada bu apartmanda can pazarı kuruldu. Öyle ki bu dairenin üstünde iki daire daha vardı. Alevler binayı sarınca onlar çatıya çıkarak yangının söndürülmesini bekledi. Polis o kiracının peşinde. Ev sahibine gelince o da çok üzgün. Ev sahibi hemen bir üst katta oturuyor ve buradan gelen kirayla geçiniyordu. İşte kiracının oturduğu evi kundaklaması ile birlikte cam, çerçeve, evde ne varsa yandı. Öyle ki bu yangının faturası ev sahibine yaklaşık 200 bin liraya mal olacak.